Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Atalay. Bugün sizlerle birlikte matematik dersinde toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problemleri çözmeyi öğreneceğiz. Şimdi hazırladığımız videoyu dikkatli bir şekilde izleyin ve daha sonra kendiniz de örnekler çözün. Videomuzun açıklama bölümünde bulunan etkileşimli oyunlardaki problemleri çözerek öğrendiklerinizi pekiştirebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz.
Merhaba sevgili çocuklar. Ben Fadime Öğretmen. Yusuf Atalay'ın da bahsettiği gibi şimdi matematik dersimizde toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problemleri çözme ve problem kurma çalışmaları yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle matematikte problem ne demektir? Bu soruya bir cevap arayalım. Şimdi siz de kendiniz düşünün bakalım. Problem ne demek acaba? Bir yemek ismi olabilir mi? Tabii ki hayır, değil mi? Çok komik olur. Peki ya değişik bir hayvan ismi olabilir mi? Bence bu da olmaz. Çünkü matematikte diyor. Bunlarla ilgisi yok bence. Bakalım problem ne demekmiş? İşlemler yardımıyla çözülmesi gereken sorulara problem diyoruz. İşlemler yardımıyla çözülmesi gereken sorulara problem diyoruz. Bir sonuç bulduran sorulara. Peki nedir bu işlemler? Şimdiye kadar biz toplama ve çıkarma işlemlerini öğrendik. O zaman toplama ve çıkarma işlemleriyle çözülmesi gereken sorulara biz problem diyoruz. Şimdi problemleri çözebilmek için problem basamaklarını bilmemiz gerekiyor. Peki nedir bu problem basamakları? Gelin şu tablodan bu problem basamaklarını birlikte konuşalım. Öncelikle problemimizin ilk basamağı problemi anlama. Peki ben problemi nasıl anlayabilirim? Problemi okuyarak anlayabilirim. Eğer bir kere okudum anlamadıysam sonra tekrar okumam gerekiyor. Problemi anlamam gerekiyor çözebilmek için. Daha sonra plan yapmam gerekiyor. Plan yapma aşamasında çocuklar öncelikle Bana verilenlere bakmam gerekiyor. Problemde bana neler verilmiş? Bir de problemde benden ne istiyor, benden ne isteniyor? Ona bakmam gerekiyor. Daha sonra planı uygulama basamağı. Burada da işlemlerimi yapıyorum. Toplama mı yapmam gerekiyor, çıkarma mı yapmam gerekiyor? Buna karar vermem gerekiyor. Ve bu işlemlerimi hemen yapıp çözmem gerekiyor. Ve bu şekilde sonucuma ulaşmam gerekiyor. Burada artık problemimizin cevabına ulaşıyoruz. Fakat problemin cevabına ulaştıktan sonra problemi doğru çözüp çözmediğimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Bu aşamada da yine işlemler yapıyoruz. Toplama veya çıkarma işlemi yapıyoruz. Daha sonra da problemi genişletebiliriz. Yani probleme yeni cümleler ekleyerek, yeni ifadeler ekleyerek problemimizi daha zorlaştırabiliriz mesela. Ya da birkaç işlem kullanacak şekilde daha da genişletebiliriz. Şimdi eğer anladıysak bir problem çözerek bunu pekiştirebiliriz. Problemimiz gelsin. Otogarda 53 otobüs vardı. 32 otobüs otogardan ayrıldı. 20 otobüs geldi. Otogarda son durumda kaç otobüs olduğunu bulalım. Problemi okudum. Şimdi problem basamaklarını kullanarak ben bu problemi çözeceğim. Öncelikle problem basamaklarının ilkinde problemi anlamak vardı. Problemi anlayalım vardı. Ve ben bu problemi bir kere daha okuyabilirim eğer anlamadıysam. Otogarda 53 otobüs varmış, 32'si ayrılmış, 20 otobüs gelmiş. Otogardaki son otobüs. Kaç tane otobüs olduğunu soruyor son durumda. Problemi anladım ben. 53 otobüs vardı, 32'si ayrıldı. Otogara 20 otobüs daha geldi. Şimdi otogarda kaç otobüs olduğunu bulacağız. Daha sonra planlayalım. Öncelikle benim 53 tane otobüsüm vardı. Sonra 32'si ayrıldı. Hangi işlemi yaparız çocuklar? 53 otobüs vardı ve 32'si ayrıldı, gitti, yani çıktı. O zaman ben burada bir çıkarma işlemi görüyorum, değil mi? Bir çıkarma işlemi yapmam gerekiyor çünkü azaldı otobüsler. Sonra kalan otobüsleri bulmuş olacağım otogardaki. Daha sonra ise ben kalan otobüslerle otogara yeniden gelen otobüsleri, yani 20 otobüsü Ne yapmam gerekiyor? Toplamam gerekiyor değil mi? Son durumdaki otogardaki otobüsleri bulabilmem için. Daha sonra da toplama yapacağım. Bana bunlar verilmiş. Şimdi işlemlerime geçebilirim artık. Planı uygulayalım. Öncelikle ben 53'ten 32'yi çıkaracağım. Yani otogardaki otobüslerden giden otobüsleri çıkaracağım. Geriye ne kalacak? 21 kalan otobüsler. Yani otogarda 21 otobüs kaldı. Fakat daha sonra otogara 20 otobüs daha geldi. Evet, 21 otobüs kalmıştı. 20 otobüs daha geldi ve son durumda otogarda 41 otobüs olur. Planımı uyguladım ve cevabımı buldum. Otogarda şu an 41 otobüs varmış. İşlemlerim bitti. Fakat acaba doğru cevabı bulabildim mi? Bunu bir kontrol edelim. Eğer ben son durumdaki otobüs sayısından otogara giren otobüs sayısını çıkardığımda otogarda kalan otobüs sayısını bulmalıyım. Benim son durumdaki otobüs sayımdan otogara giren otobüs sayısını, yani gelen otobüs sayısını çıkarırsam sonuçta otogardaki kalan otobüs sayısını bulmalıyım. 41'den 20'yi çıkarırsam 21 kalır. Evet, bakıyorum. Evet, kalan otobüsüm 21'di. Yani ben işlemimi doğru yapmışım. İlk durumda otogarda 21 otobüs kaldığı için çözüm doğrudur. Şimdi de problemimizi birazcık genişletelim. Şöyle bir şey ekleyelim. Otogara 10 otobüs daha gelirse otogarda kaç otobüs olur? Şimdi son durumda otogarda ne kadar otobüsüm olmuştu? 41 tane otobüsüm vardı, değil mi son durumda? Peki otogara 10 tane daha geldi otobüs. Hangi işlemi yapacağım? Otobüsler arttı mı, azaldı mı? Tabii ki de burada bir artış var. O zaman toplama işlemi yapacağım. 41 ile 10'u toplayacağım. Zihinden toplamayı öğrenmiştiniz. Bu sizin için çok kolay. 41, 10 daha 51 yapar. Bu benim otogardaki son otobüs sayısı. Bulduğum sonuç problemi biraz genişlettim ben. Bir şeyler ekledim. Bu şekilde problemimizi çözüyoruz.
Şimdi de size bazı arkadaşlarınız problem çözecekler. Sude ve Ceren size problemlerini çözecekler. Yusuf Atalay da size bir problem kuracak. Hazırsanız onları dinleyelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Ceren. Şimdi size bir problem çözeceğim. Öncelikle problemimizi okuyup anlamaya çalışalım. Mustafa'nın 37 bilyesi, Kayra'nın ise Mustafa'dan 13 eksik bilyesi vardır. İki kardeşin toplam kaç bilyesi vardır? Bu problemde bize Mustafa'nın bilyeleri verilmiş, Kayra'nın bilyeleri verilmemiş. Ama biz Kayra'nın kaç bilyesi olduğunu bulabiliriz. Bizden Mustafa ve Kayra'nın bilyelerinin toplamını istiyor. Öncelikle Kayra'nın bilyelerini bulalım. Kayra'nın bilyelerinin Mustafa'nın bilyelerinden 13 eksikmiş. Eksik dediği için çıkarma işlemi yapacağım. Mustafa'nın bilyelerinden 13 eksilttiğimde Kayra'nın bilyelerini bulabilirim. 37 eksi 13 işlemini yapmam gerekiyor. Öncelikle işlemime birler basamağından başlayacağım. 7'den 3 çıkarsa 4 kalır. Şimdi de onlar basamağını çıkaracağım. 3'ten 1 çıkarsa 2 kalır. Kayra'nın bilyelerini buldum. Kayra'nın bilyeleri 24 taneymiş. Şimdi Kayra'nın bilyelerini bulduğuma göre Mustafa ve Kayra'nın bilyelerini toplayarak toplam bilye sayısını bulabilirim. Az önce çıkarma işlemi yapmıştım. Şimdi ise toplama işlemi yapacağım. Mustafa'nın bilyeleri 37 tane, Kayra'nın bilyeleri ise 24 tanedir. 37 ve 24'ü toplayacağım. İşlemime öncelikle birler basamağından başlayacağım. 7, 4 daha 11 yapar. 11'in birini birler basamağına yazacağım. Elde bir onluğum var. Şimdi onlukları toplayacağım. 3, 2 daha 5 onluk yapar. Eldeki bir onluğumu da onluklara eklediğimde 6 onluk olur. Sorumuzun cevabını buldum. Cevap 61'dir. Mustafa ve Kayra'nın toplam bilye sayısı 61'dir arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Sude. Şimdi bir problem çözeceğim. Öncelikle bu problemimizi okuyup anlamaya çalışalım. Ceylin 17, ablasının ise 20 yaşındadır. 5 yıl önceki yaşları toplamı kaçtır? Bu problemde bize Ceylin'in ve ablasının şimdiki yaşları verilmiş, bizden 5 yıl önceki yaşlarının toplamını istiyor.
Öncelikle Ceylin'in ve ablası Nisa'nın 5 yıl önceki yaşlarını bulmamız gerekiyor. 5 yıl önceki yaşlarını bulmak için şimdiki yaşlarından 5 çıkarmamız gerekiyor. Şimdi Ceylin'in 5 yıl önceki yaşını bulalım. 12'den 5 çıkarsa 12 kalır. Ceylin 5 yıl önce 12 yaşındaymış. Şimdi de Nisa'nın 5 yıl önceki yaşını bulalım. 20'den 5 çıkarsa 15 kalır. Nisa 5 yıl önce 15 yaşındaymış. Ceylin ve Nisa'nın 5 yıl önceki yaşlarını bulduk. Problemde bizden 5 yıl önceki yaşlarını toplamını istiyordu. Toplam dediği için şimdi toplama işlemi yapacağız. 12 ile 15'i toplayacağız. 12 artı 15 27 yapar. Ben bu problemi zihinden toplama yapmayı öğrendiğim için zihinden yaptım. Ceylin ve ablasının ise 5 yıl önceki yaşlarının toplamı 27'ymiş. Görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Atalay. Şimdi ben size işlemlerle çözümü verilen bir problemin problem cümlesini nasıl kuracağımızı anlatacağım. İşlemlerimiz 12 artı 45 eşittir 57, 90 eksi 57 eşittir 33 TL. Burada iki işlemimiz var. Biri toplama, diğeri çıkarma işlemi. Sonuçta TL birimini kullandığı için para ile ilgili bir problem kurmam gerekiyor. Problemimde verilenlerim 12 TL, 45 TL ve 90 TL olmalı. 57 sayısı çözümle bulunduğu için bunu başlangıçta vermemiştir. Ben problemi şu şekilde kuruyorum. Kırtasiyeden 12 TL'ye pastel boya, 45 TL'ye çanta aldım. Satıcıya 90 TL verdiğime göre satıcının bana ne kadar para üstü vermesi gerekiyor? Bu probleme göre öncelikle pastel boya ve çantanın fiyatlarını toplamam gerekiyor. Çözümde birinci işlemde 12 ve 45 toplanmış ve 57 bulunmuş. Daha sonra satıcıya verdiğim paradan yani 90 TL'den 57'yi çıkarmam gerekiyor.
Çözümde ikinci işlemde de 90'dan 57 çıkarılarak 33 bulunmuş. Sonuçtaki satıcının para üstün olarak bana 33 TL vermesi gerekiyor. Sizler de buna benzer problemler kurabilirsiniz. Hoşça kalın.